Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Trabzonspor'daki yaşanan gelişmelere şöyle bir göz atacağız arkadaşlar. Önemli gelişmelerimiz var. Hem 10 numarada hem 8 numarada yıldız transferinde bir son dakika gelişmesi var. İmza neden gecikti? Birkaç gün önce prensip anlaşmasına varılan ve transferi için kulübüyle görüşmelere devam eden 19 yaşındaki Olay transferinde imza neden gecikti? Bu detayları da yine sizlere aktarmış olacağız. Kamada transferinde bir şok gelişme var. Belki diyeceksiniz ki alıştık biz bu sezon özelinde şoklara. Bazı transferlerde yeni farklı gelişmeler oluyor. Maalesef bazılarında olumsuz detaylar oluyor. Bu arada 10 numarada yeni bir isim gündeme geldi. Onu da arkadaşlar sizlere aktaracağız. Ama transfer dönemi olunca takımla ilgili çok fazla konuşamıyoruz. Trabzonspor yarın deplasmanda Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek. Ligin ikinci maçı. İlk deplasman maçı olacak arkadaşlar. Kocaeli maçında tabii ortaya çıkan bir takım eksiklerimiz, aksaklıklarımız vardı. Yani Trabzonspor 1-0 kazandı. Önemli olan 3 puan. Bunu cebimize koyduk ama oyun olarak çok tatmin eden bir oyun olmadı. İşte birkaç tane Folcarelli gibi böyle birkaç tane öne çıkan isimler oldu. Batagov gibi iyi oynayan oyuncular da vardı ama genel anlamda rakibin pozisyonları bize göre daha netti. Açık ve net söyleyeyim. İnşallah bu karşılaşmada bu hatalar olmaz diyelim. Kasımpaşa'dan da 3 puanla alıp yolumuza devam edelim. Çünkü hala biz transfer yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Birazdan o detayları da aktaracağız. Peki Zubkov ve Onuachu yarınki kadroda olacaklar mı? En çok merak edilen konu bu. Arkadaşlar Zubkov'un olma ihtimali çok yüksek. Bugün Trabzonspor son çalışmasını saat 17'de Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yapacak. Ardından da İstanbul'a hareket edecek. Zubkov biliyorsunuz ağır bir gribal enfeksiyona yakalanmıştı ama tabii burada önemli olan bazılarının vücut yapısı çabuk atar. Bazıları biraz uzun sürer. Dediğim gibi bugün aslında hem Onuachu hem Zubkov'un durumu belli olacak ama Zubkov'un oynama ihtimalinin yüksek olduğu ifade ediliyor. Bugün tabii ki akşam saatlerinde kamp kadrosu açıklanacak. Bakalım Onuachu ve Zubkov'da neler olacak? Onuachu konusunda da biliyorsunuz arkadaşlar sakatlığı nüksetmişti ve birkaç gün antrenmana takımdan ayrılarak çalıştı. Onun da bugün son durumuna bakılarak ona göre ya alınıp 11'de oynamak adına Kasımpaşa maçına götürülecek ya da burada kalacak gibi bir görüntü var. İnşallah oynar diyelim çünkü bizim için önemli bir etken. Hani Kocaeli maçında kanat organizasyonlarıyla beraber gol bulmaya başlamıştık. Çalışmıştık daha doğrusu. Şimdi yine sağda Zubkov olursa solda Oleg Bey ile beraber iki kanatları çalıştırıp Trabzonspor Onuachu'yu topla buluşturmaya çalışacak. Genelde tabii ki hep çalışmalar o yöndeydi ama olmazsa muhtemelen arkadaşlar, bu arada 10 numarada Sikan'ın oynama ihtimali yüksek. Yine santrafor'da eğer Onuachu olmazsa muhtemelen Felipe Augusto olacak ama ben Kasımpaşa maçı kadrosunu bozacağını düşünmüyorum. Sadece zorunluluktan Nwakaeme biliyorsunuz ciddi bir sakatlık yaşadı. Uzun bir süre sahalardan uzak kalacak. Nwakaeme'nin yerine ben 10 numarada yarın akşam Sikan'ı da beklediğimi söyleyeyim. Bir de Onuachu konusu. Eğer Onuachu olursa bir problem yok. Olmazsa orada da mecburi bir değişikliğe Fatih Tekke'nin gitmek durumunda en azından kalacağını sizlere ifade edelim. Şimdi arkadaşlar gelelim Olay transferine. 2 gün önce oyuncuyla prensip anlaşmasına vardık ve Fransa ekibiyle, oyuncunun kulübüyle sıkı bir pazarlık içindeyiz. Aslında 2 gün önce ilk haber yayınlandığı zaman, ilk haber basınla paylaşıldığı zaman arkadaşlar ya da basın bir şekilde haberi duyduktan sonra bu transferin çok kısa süre içerisinde biteceği yönündeydi. Bazı basın organlarında, işte Fransa'da Trabzonspor'un bonuslarla beraber 7 milyon euroluk bir teklif sunduğu iddiası varken bizim aldığımız bilgide arkadaşlar bizim sunduğumuz teklif 5 milyon euro, onların beklediği teklif 7 milyon euro. Tekrar oyuncu ile ilgili olumlu ya da olumsuz detaylara girmeyeceğim. Sadece imzanın gecikme sebebiyle alakalı konuşuyorum. Masada pazarlıklar devam ediyor ama asıl pazarlık bir sonraki satış ne olacak? Artı işte ödeme planları, şunlar bunlar görüşülüyor. Ama şunu da çok iyi biliyoruz, yaşadık. Islak imza gelmeden bu transfer olumlu ya da olumsuz bir şekilde Trabzonspor'un gündeminden çıkabilir ya da Trabzonspor oyuncuyu renklerine bağlayabilir. Çok ciddi bir problem olmadığı vurgusu yapılıyor. Bugün pazar, bilmiyorum bir hareketlilik olur mu ama en kötü ihtimalle yarın bu transferin olumlu ya da olumsuz, artık olumsuz bir durumda varsa bu tabii ki kamuoyuyla paylaşılmalı diye düşünüyorum. 19 yaşındaki orta saha oyuncusu ile ilgili olarak dediğim gibi sıkı pazarlıklar devam ediyor. Herhangi bir olumsuzluk olmadığının da altını çizmekte fayda var. Arkadaşlar birazdan Yıldız transferinde son dakika gelişmemiz var. Onu aktaracağız ama gelelim 10 numaraya. 10 numarada bir olumsuz haberimiz var. Yani bir tane kötü haberimiz var. Bir tane de arkadaşlar yeni gelen yeni bir isim sizlere aktaracağız. Dün akşam itibariyle gündeme gelen bir isim olduğunu da söyleyelim. Biz videoyu çektikten sonra isim gündeme gelince öyle her isimle alakalı arkadaşlar çok fazla video çekme düşüncesinde değilim. Yani çünkü niye? Bir konu al, en fazla 2 dakika konuşursunuz. Bunları biriktirelim ki farklı farklı şeyler olsun. Yani bir tane oyuncu için siz de umutlanmayın. Ya transfer mi oldu gibi düşünmeyin diye. Önce arkadaşlar kötü haberi verelim. Biliyorsunuz Kamada Trabzonspor'un ciddi anlamda ilgilendiği, transfer etmek istediği oyunculardan bir tanesiydi. Dün akşam itibariyle Yağız Sabuncuoğlu Yaptığı programda şöyle bir ifade kullandı. Kamada için hem kulübü Crystal Palace hem de oyuncu tarafı soğuk. Hani kulüp neden soğuk onu pek anlamadım. Hani oyuncu tarafı da soğuk ve bu transfer diyor şu anda diyor durma aşamasına geldi. Yani Trabzonspor'un aslında bakıldığı zaman iki tane bitirmeye çalıştığı isim vardı. Bir tanesi Arjantinli Buendia, bir tanesi de Kamada'ydı. Yani son bir haftadır belki bu iki transfere Trabzonspor yoğunlaşmıştı. Ama geldiğimiz noktada arkadaşlar dün itibariyle Yağız Sabuncuoğlu'nun böyle bir iddiası var. Oyuncu tarafı daha çok Trabzonspor'a çok sıcak olmadığını, demek Crystal Palace'da da belki farklı bir düşünce var kafalarında, onu bilmiyorum. Aslında Crystal Palace'da olumlu görüşmelerin geçtiği, oyuncunun bir yıl kaldığı için kontratı satma düşüncesi olduğunda oyuncunun da sürekli oynayabileceği bir takıma gitmek, milli takımda da bir beklentisi olduğu için Japonya milli takımında böyle bir düşünce vardı. Ama dün akşam itibariyle böyle bir iddia geldi Yağız Sabuncuoğlu'ndan. Kamada transferinin durma aşamasına geldiğini, şu an için olumsuz, oyuncunun da soğuk olduğu bilgisi paylaşıldı. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olur. Tabii bu soğuk demek arkadaşlar şu var. Oyuncu farklı şeyler bekliyor. Ya maaş olarak ya başka liglerde fırsat kolluyor. Ha olmadı yine Trabzonspor'un gündemine gelebilir. Görüntü itibariyle aslında çok hızlı, çok yoğun bir geçen 10 numara pazarlıkları var ama sonuca bir türlü getiremedik arkadaşlar. Birazdan yeni bir isim paylaşacağım. Yani görüntü itibariyle 10 numara stoper transferi biraz süreç bizi böyle Ağustos sonuna, yani ligde birçok ülkede, birçok ülkenin liginde transfer dönemi kapanma aşamasına geldikten sonra biz biraz daha rahat hareket edeceğiz diye bir düşünce var. Gönül isterdi ki bu transferleri erkenden bitirelim. Saha içini daha çok konuşalım. Gelen oyuncular uyum sorununu aşmış olsun. Yolumuza bu şekilde devam edelim ama görüntü itibariyle iki transfer sanki böyle biraz daha süreç olarak uzayacak diye bir görüntü olduğunu da arkadaşlar söyleyelim. Ama dediğim gibi bu planlama böyle yapılır ama çok fırsat Fatih Hoca'nın evet diyeceği uygun şartlarda sizi de kabul eden bir oyuncu bulunursa daha erken noktada transfer yapılabilir. Bu bilgiyi de paylaşmış oldum. Arkadaşlar gelelim 10 numaradaki yeni isme. Trabzonspor'a önerildiği iddiası var bir gazeteci tarafından ve Trabzonspor'un da yurt dışında bir gazeteci tarafından ve Trabzonspor'un da oyuncuyla pazarlık masasında olduğunu ifade ediyor gazeteci. Şimdi arkadaşlar isim Ivan Jaime, Portolu. Porto takımının formasını giyiyor. 24 yaşında, 10 numara, 1.80 boyunda. Geçen yıl Valencia'da yarım sezon kiralık olarak geçirdi arkadaşlar. Porto şu an formasını giydi. Porto takımı oyuncuyu 10 milyon euroya transfer etti. Şu an piyasa değeri 5 milyon euro. 2028 yılına kadar kulübü Porto ile sözleşmesi bulunuyor. Ve geride bıraktığımız sezonda arkadaşlar 10 maç La Liga'da, yani oyuncu kiralık olduğu Valencia kulübünde 10 maç oynamış, 9 maç Porto'da, toplam ligde 19 maç, 26 maç, işte diğer kupa maçları şunlarla bunlarla da toplamda 26 maç oynadı. Geride bıraktığımız sezonda iki takımda ve 4 gol 2 asistle katkı sunduğunu sizlere Ivan Jaimes'i söyleyelim arkadaşlar. Ve bakalım bu oyuncuyla alakalı olarak önümüzdeki günlerde ne tür gelişmeler olacak. İspanyol oyuncu olduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde Ivan James konusunda yeni sıcak gelişmeler gelir mi? Yurt dışı basınında bir gazetecinin dillendirdiği, hem önerildiği iddiası var hem de oyuncuyla alakalı olarak Fatih Tekke'nin onay verdiği ve Trabzonspor'un da hem Porto kulübüyle hem de arkadaşlar oyuncuyla pazarlık masasında olduğu ifade ediliyor. Muhtemelen kiralık artı satın alma opsiyonu olabilir. Çünkü Porto 10 milyon euroya aldığı bir oyuncu herhalde çok düşük. Belki maliyeti 5'e düştü ama biraz daha altlarda olabilir. Beklentilerin biraz gerisinde kaldı ki geride bıraktığımız sezon Valencia'ya yarım sezonluğuna kiralandı Ivan James. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar gelelim yıldız transferine. Renato Sanches Trabzonspor'un gündemine menajerler tarafından önerilerek girdiğini sizlere söylemiştik ve geride bıraktığımız hafta diyelim artık yavaş yavaş pazartesiye doğru gidiyoruz. Birkaç gün önce Fatih Tekke'nin oyuncunun durumuna bakarak arkadaşlar onay verdiğini, hem kulübüyle hem de oyuncuyla görüşmelere başlandığını sizlere söyledik. Tabii çok ama çok riskli bir transfer olduğunu söyleyelim. Geride bıraktığımız sezon çok fazla süre almayan bir oyuncu olarak göze batıyor. Paris Saint-Germain forması oyuncunun kariyerine, işte Bayern Münih'teki durumuna, şuna buna kimse laf etmez arkadaşlar. Ama ciddi sakatlıklar yaşamaya başladı. Piyasa değeri bakın çok yüksek rakamlardan böyle tepe taklak derler ya arkadaşlar. Tepe taklak bir vaziyette aşağı doğru düşmeye başladı. İyi bir Renato Sanches'e herhalde kimse hayır demez. Ama belki de Savic kadar, belki Savic'ten daha çok bizleri tedirgin edecek. Özellikle sakatlık süreci bu transferde Trabzonspor'un böyle çok kafası rahat bir şekilde hareket edebileceği bir transfer gibi durmuyor. Renato Sanches'te de şöyle bir detay, şöyle bir son dakika gelişmesi var. Belli ki Fatih Hoca bu oyuncu istiyor. Arkadaşlar 8-10 oynayabilen bir oyuncu. Hani 8 biraz rafa kalkmıştı. Renato Sanches 8 olarak transfer edilip 10 numarada da denenebilir. Çünkü iki tane kontenjan hakkımız var. Bakın bu kontenjan da şu an dolu. Hani Muhammed Şam ve hep belki aynı şeyleri konuşuyor diyorsunuz ama aynı isimler arkadaşlar. Bunlar gitmeden biz yapamayacağız transferleri. Yani Muhammed Şam da Mendy de Trabzonspor Kulübü'nden ayrılırsa iki tane transfer yapılacak. Ama biz 3-4 tane farklı mevkileri konuşuyoruz. Bazıları federasyondan beklenen 14+2 kararını bekliyoruz ya da oldu da Nwakaeme konusunda şu an kafamızda yok diyor yöneticiler ama oldu da Nwakaeme konusunda fesih Uzun sürecek çünkü. Ya da bir dondurma talebiyle karşılaşırsa Trabzonspor bir tane kontenjan açıp o zaman belki rafa kalkmış 8 numara ya da işte 10 olur. Bir tane daha 8 numara transfer için yoğun bir çaba sarf edilebilir. Renato Sanches için de şöyle bir bilgi paylaşayım arkadaşlar. Oyuncunun sakatlık süreciyle ilgili olarak rapor bekleniyor. Yani kulübüne oyuncunun sakatlığı nedir? Uzun süreli bir sakatlık mı? Şu an durumu nedir? Tekrar nüksetme durumu var mı? En azından detaylı bir sağlık raporu bekliyor. Gelecek olan sağlık raporu eğer bizi tedirgin edecek bir boyutta değilse Trabzonspor bu transferi bitirmeye çalışacak. Ama oyuncu tarafıyla ilgili çok net bilgiler yok, onu söyleyeyim. Hani bize sıcak mı değil mi? Ama şunu da söyleyeyim. Şu verilerle Avrupa'da birçok kulüpte forma şansı bulamaz. Bakın çok az dedim ya, hem süre hem maç açısından baktığımız zaman çok az yani. Son iki sene işte Roma bilmem ne kiralık olduğu takımlar bakıldığı zaman arkadaşlar Benfica özellikle çok az süre alan bir oyuncu. Portekizli oyuncu ve haliyle istediği kulüplere gitme şansı yok. İyi bir rakam alacaksa Trabzonspor okey ederse gelme ihtimali artabilir diye tahmin ediyorum ama önce oyuncunun sağlık raporunun gelmesini Trabzonspor talep etti. Bakalım ne tür bir sağlık raporu gelecek? Sıkıntılı mı, sıkıntısız mı? Ama arkadaşlar bu tür raporlarda şöyle söyleyeyim. Takımlar oyuncularını şey yapmak isterler. Yani satmak isterler. Tabii raporun detayını Trabzonspor araştıracak. Yani onların söylemiyle adam iyiymiş ya falan filan demez herhalde. Çünkü ciddi bir yatırım yapacak. Çünkü her oyuncu arkadaşlar kulüp tarafından satılmak istenir. Niye? Ciddi bir yatırım yapılmış. Kulüp sakatlıkları var. Forma şansı bulamıyor. Gittiği takımlarda çıkış yakalayamıyor. Haliyle bu tür oyunculardan kulüpleri de Paris Saint-Germain'de kurtulmak ister. Ama dediğim gibi sağlık raporu ne şekilde gelecek bunu da göreceğiz arkadaşlar. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Çok fazla bir hareketlilik beklemiyorum. Hani pazar günü olması sebebiyle. Son antrenman 17'de. Bakalım sakatlıklarından dolayı kimler Trabzon'da bırakılacak? Kamp kadrosunda kimler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.